Arkadaşlar, Car Station kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber B M W F on aracının, e, genel bakımını yapacağız. Ne sıkıntıları var biraz bunlardan bahsedeyim. Emme manifoldunda bir sıkıntımız var. Kürbütör kapağında bir kaçak mevcut. Yağ kaçakları var. Bunları gidereceğiz. Enjektör bakımını gerçekleştireceğiz. Aracın, e, turbosunu, yağ bakımını vesaire bütün her şeyini elden geçirip genel anlamda bir bakımını yapacağız. Gelin birlikte aracı bir sökelim. Daha sonrasında aracın bütün bakımlarını yapıp F onu daha sağlıklı hale getirelim. Yolda da testlerimizi yapalım. B M W F on bakım projemiz başlıyor. F on aracımızda şu anda enjektörleri çıkarttık. Gördüğünüz gibi enjektörlerin durumu şöyle. Diğerlerini de şöyle göstereyim. Şurada görecek olursanız. <clears throat> Baktığımızda hepsi şu şekilde durumları. Şimdi enjektörleri söktük. Bütün bakımlarını yapacağız. Temizliğini yapacağız. Ee, gerekirse enjektörlerin içindeki valfleri, memeleri değişecek. Daha sonra, e, dip pullarını vesaire çıkartıp temizleyip bu kurumlardan kurtarıp tekrar yerine takacağız. E, şu anda enjektörler dışarıda. Gelin birlikte emme manifoldunu sökelim. Manifoldu da bir söke çıkartalım. Daha sonra kürbütör kapağında kaçağımız var. Kürbütör kapağını da sökeceğiz. Yağ kaçaklarını giderip, e, bütün parçalar hazırladıktan sonra da montaja başlayacağız. Birlikte gelin, e, manifoldu dışarı alalım. Arkadaşlar şu anda F on beş, e, F on beş yirmi dizel aracımızın tamamen motor kısmındaki parçalarını sökmüş bulunmaktayız. E, manifoldu, üst kapağı, gaz kelebeklerini, bunların hepsini çıkarttık ki buradaki kurum ve pisliklerden kurtulalım. Enjektörleri söktük, bakımını yaptık. E, devamında da aracın turbosunu ve işte partikülünü, bunları tek tek ayıracağız. Onlara da sıra gelecek ama şu anda mevcut durum hakkında size bilgi vermek istiyorum. Hemen şöyle gösterecek olursam.
Şurada görmüş olduğunuz emme manifoldunun içindeki kurumlar. Şimdi durumun ciddiyetini size göstereceğim. Arkadaşlar bakın, şunun içini net görebiliyor musunuz? Bakın şu içerideki E G R'den gelen klepe. Bakın buralarda şu anda kazıdığımda nasıl pislik var, kurum var göreceksiniz. Şimdi bunları çıkartıyorum ki hani siz durumun ciddiyetini anlayın. Gördüğünüz gibi şöyle yaparsam ki çıkmıyor bile zorla. Bakın komple kurum bağlamış durumda. Yine aynı şekilde bu tarafta kurum ve pislikle dolu. Şimdi bu E G R'nin e, hemen şu kısmını sökeceğim. Şöyle çıkarmaya çalışayım. Biraz zor olacak ama kurumdan dolayı ciddi sıkışma yaşıyor. Evet. Şöyle bakın. Çıkartıyorum. Pisliği görüyor musunuz? Şimdi içerisini de göstereyim. Şöyle kenara alacağım. Şöyle tekrardan şuradaki pislikleri, kurumları buradan kazıyacağım. Tabii biz bunu sadece kazımakla bırakmayacağız. İlk günkü gibi olması gereken haline getireceğiz temizleyip. Aynı şekilde hemen şurada klepeleri görüyorsunuz. Bu klepelerde de aynı şekilde kurum ve pislik mevcut. Manifoldun içi zaten maalesef şuradan görüleceği gibi içler acısı. Bunu da tamamen temizleyeceğiz. İçerisine de yıkayacağız. İşimiz biraz zor. <clears throat> Yani gördüğünüz gibi yani araçların her yeri kurumla dolu. Şimdi şöyle bir şey var. Yani bununla ilgili siz de sorular soruyorsunuz. Neden bu oluyor? Birincisi kalitesiz yağ kullanımı. Araçlarda düzgün kaliteli yağ kullanmazsanız kurumlanma, yani partiküllü yağlar kullanmazsanız bu tarz sonuçlar olabiliyor. Sahte yağ vesaire kullanımında bu tarz kurum birikintileri olabiliyor. Yakıtı kötü alırsanız bu tarz şeyler olabiliyor. Ya da her şeyi bir kenara bırakalım. Partikül filtresi temizliğini düzgün yaptırmazsanız zamanında tavsiye ediyorum kırk binde bir yapılmasını. Onun haricinde aracın enjektörlerinin bakımının zamanında yapılması, bu çok önemli. Araç e, iki yüz küsür binde, iki yüz binde bir araçta bunları görmemiz zaten normal. Bununla ilgili bir sorunumuz yok ama e, yani yolda kilometre yaparken araçlar kırk binde elli binde bir bu işlemleri yaparsanız bu kadar birikmez. Bu kadar da kurumla karşı karşıya kalmayız. Düzgün kaliteli yağları kullanalım. Aracın bakımlarını e, yaparken mutlaka partikül filtrelerini, E G R'sinin temizliğini yapalım. Kusura bakmayın, biraz da hastayım. E, aracın üzerinde çalışıyoruz.
Parçaları tek tek temizliğini gerçekleştirelim. Bütün bakımlarını yapıp tekrar aracı sağlıklı halde toparlayacağız. Motor için de size birazdan göstereceğim. Motordaki yapacağımız işlemlerden de bahsedeceğim. Dur.
Tamam gel.
Yavaşça.
Heh, tamam.
Tamam, al. Yavaşça al. F on aracımızın turbosunu tamamen sökmüş bulunmaktayız. Turboyu görecekseniz şöyle yaklaşırsam biraz <clears throat> hemen şurada milde bir boşluk söz konusu. Şöyle oynatıyorum. Görüyorsunuz. Yukarı aşağıya oynuyor. Bakın. Şu anda burada gözüküyor zaten. Ee, zaten <clears throat> zaten aracın üzerinde de e, turbo çalışırken ötüyordu. Bir ıslık sesi alıyorduk. Sürekli bir ötme sesi alıyorduk. Şimdi turbonun bu mil boşluğunu da halledip aracın üzerine e, takacağız. Turboyu komple bir elden geçirip yenileyeceğiz. E, bu ötme sesinden de inşallah kurtulacağız. Aracın bakımlarını yaptıktan sonra da marşına basacağız. Arkadaşlar B M W F on aracımızın görmüş olduğunuz gibi enjektörlerini komple bakımlarını yaptık. Enjektör temizliği gerçekleştirdik. Enjektörlerden sonra aracın E G R sistemini komple temizledik. Gördüğünüz gibi kurum pislik kalmadı. Bunun öncesinde biliyorsunuz zaten. Hemen şu tarafta görmüş olduğunuz emme manifoldunu içini göstereceğim size. Klepelerin durumunu göstereceğim. Şöyle gö-, yakından gösterecek olursam bunların da temizliği yapıldı. Hemen şuradaki o-ringleri değiştirdik. İçi de tertemiz oldu. Hemen şuradan da bakacak olursak içi dışı pırıl pırıl vaziyette. Bütün bu temizlikleri yaptıktan sonra şimdi, e, aracımız şurada duruyor. Aracın bütün bakımlarını da yapıp yağ, filtre ve sıvılarını da değiştiriyoruz. Daha sonrasında görmüş olduğunuz, e, emme manifoldunu da taktıktan sonra inşallah marşa basacağız. Aracımızda bir marş yapalım. Ondan sonra da, e, durumu yolda nasıl gidiyor, ne yapıyor bunları da göstereceğim. Bu arada aracın, e, üzerine bir downpipe uygulaması gerçekleştirdik. Downpipe'ı da aracın partikül filtresi aşırı dolu olduğu için, e, downpipe'la değiştirdik. Daha rahat ve daha sağlıklı yürümesi adına, e, downpipe uygulamasına geçtik. Bütün bu işlemlerden sonra bakalım F on yolda nasıl yürüyecek. Belki size bir sürpriz olarak bir otoban testi de yapıp size bunu da paylaşabileceğiz. Arkadaşlar B M W F on aracımızın içindeyiz. Ee, şimdi gelin birlikte bir marş yapalım. Sesini dinleyelim. Ee, daha sonrasında da aracın, e, testlerini vesaire gerçekleştireceğiz yolda. E, tabii müsaitlik bulursak, e, gelin birlikte marşa basalım.
Evet, gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde çalıştı. Şu anda rolantisi de gayet iyi durumda. Ee, bütün işlemleri tamamladık. Aracın üzerinde herhangi bir sıkıntı kalıp kalmadığını kontrol edeceğiz. Ee, aracı çalıştırdık. Bir müddet rolantide çalışık kalacak. Daha sonrasında da e, dediğim gibi aracı yolda test edeceğiz. Herhangi bir sıkıntı da yoksa e, araçla ilgili işlemleri bitirip e, aracımızı teslim edeceğiz arkadaşlar. E, şu anda gayet sağlıklı bir şekilde çalışıyor gördüğünüz üzere.